Hello benim sevgili YouTube ailem. Bu sefer güzel bir kolektifte geldim. Güzel bir kolektif yapacağım size. Bakalım bizi önümüzdeki günlerde ve dönemlerde ne bekliyor? Özellikle de Eylül ayında bizi ne bekliyor? Bir buna bakalım. Niyetimizi alalım. Altın kaplamalı tarotumuzla güzel bir açılımımızı yapalım. Artı bu videoyu beğenip like atıp kanalıma da abone olursanız çok sevinirim. TikTok, Instagram gibi sosyal medya hesaplarımızdan da bizi takip edebilirsiniz. Orada da güzel açılımlarım olacak ve de, eğitim videolarımıza da devam ediyoruz. Bilginiz olsun. Hadi gelin bakalım videomuza geçelim. Bakalım bize ne söyleyecek kartlarınız. Bizi neler bekliyor? Nasıl bir sürece doğru gideceğiz? Aşk hayatımız, ilişki hayatımız, ikili ilişkilerimiz, iş konusu, parasal konu. Hep beraber bunu sizlerle beraber, ay şu karayım iyice de şansımız daha çok artsın. Olumlu şeyler çıktı, çıkacağını hissediyorum işin aslına bakarsanız. Çünkü bugün enerjim çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Kendimi çok iyi hissediyorum, çok iyi hissediyorum, çok iyi hissediyorum. Yengeç burcunun en güzel özelliklerinden de bu yani. Ne yaşarsak yaşayalım hayatım, her zaman <laughs> biz gülüyoruz ya hayata karşı. Sizin için yedi tane kart seçeceğim. Ben görmüyorum burada. bir, iki, üç, dört, beş, altı, şöyle yedi. Kartları oraya koyduk. Bakalım bize ne söyleyecek. Hayatım, çok meraklı ve çok esprili bir insansın. Ömrün boyunca da insanları güldürmeyi çok seviyorsun. Ama kendi yüzün bir türlü gülmüyor. Önümüzdeki günlerde de karşı karşıya kalacağım bir insan var diyor. Bunu ilişkiye yormayacağım. Bunu genel olarak yoracağım. Espri katacak hayatına. Yani öyle bir gelecek ki ya sen şaka mısın? Nereden çıktın sen kardeşim? Diyebileceğim bir durumla karşı karşıya kalabilirsin hayatım. Ama bu durum seni gene de geri plana atacak. Çünkü yaşadığın şeylerden dolayı, bak yaşadığın şeylerden dolayı kendini hep geri plana attığın için ortamı gözlemleyeceksin. Bu kişiyi denetleyeceksin, gözlemleyeceksin, sessizce bekleyeceksin. Acaba kafandaki o kafanı karıştıran o sorular var ya, onları sorgulayacaksın. Evet, çünkü güven problemin var. Ya bu gelecek kişi normal bir arkadaş da olabilir, sevgili de olabilir, başka bir şey de olabilir ama kafanı karıştıracak biri bu. Kafan karışacak ve diyeceksin ki ya ben doğru mu yapıyorum?
Şüphelerimde gene haklı mı çıkacağım diye kendi kendini yiyeceksin. Ha bu arada şöyle bir şey de söyleyeceğim ben sana. Önümüzdeki günlerde sırların açığa çıkacağını da söyleyebilirim. Pişman olmaktan korkuyorsun. Bu güven probleminin nedeni ve bu kişiyi gözlemlemenin nedeni geçmiş dönemde yaşadığın şeylerden dolayı pişman olma korkusu. Bu korku sende o ilişkiden çıktığından bu yana var. Yani yeni bir şeylere hazır değilsin. Endişeleniyorsun ve korkuyorsun. Yani yeni bir şeyler yapmaya cesaretin yok gibi. Ama ben adalet istiyorum. Ben eşitlik istiyorum. Ben ben nasıl davranıyorsam karşımdaki de bana öyle davransın istiyorsun. Ki bununla da karşı karşıya kalacaksın diyor. Oo, evet, bu sefer de bana e, parasal anlamda bir kart verdi. Para e, tılsıması. Hayatım, bak bu dönem içerisinde ödemelerini yapabilirsin. Harcamalarına dikkat etmek şartıyla. Hani e, borçlarından kurtulabilirsin. Üstündeki bütün ağırlıklardan kurtulabilirsin. Ama bu sana e, saçma sapan alışverişler yapabileceğin anlamına getirmez. İlişki açısından da baktığımızdan da önümüzdeki günlerde gerçekten sana hem maddi hem manevi iyi gelebilecek bir ilişkiye doğru gittiğini söylüyor. Bak, ilk başta başladık güzelce. Son olarak da güven problemini bana nüksettirdi. Pişman olmaktan korktuğunu söyledi. Yani bu e, gerçekten cömert biri. Hakikaten çok cömert biri. Çünkü e, Asa Prensi çıktı. Bu insan senin hayatına gerçekten iyi gelecek. Bak biz genel anlamda bir açılım yapalım dedik ama bana sadece aşk olarak verdi ve parasal olarak verdi. Bu insana bir şans vermen gerektiğini açık ve net şekilde söyleyebilirim. Çünkü hayatına fark katmaya geliyorum ben diyor. Yeter ki bana müsaade etsin bu kişi diyor. Yani senden bahsediyor. Yeter ki müsaade etsin. Ben bu kişinin hayatına fark katmaya geliyorum. Birazcık da e, eğlence ve e, sıran dışı şeylerle karşı karşıya bırakacağım diyor. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Umarım uyumlanmışsınızdır. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Öpüyorum. Bye bye.